Bir de benim bu Mehdi olmam konusunda şüphe eden kardeşim bana yani olmadığımı ispat edecek bir şey söylesinler, yapayım ben. Mesela İstanbul'dan ayrı bir yerde çalışma da yapabilirim. Eğer illa şey yapıyorlarsa, yani oradan tutturacağım düşünüyorlarsa, değil mi? E gider Kayseri'de faaliyet yaparım yani. <laughs> Sahtekarlık yapmasınlar. Benim böyle bir iddiam yok. Terbiyesizlik yapmasınlar. Yani yemin ettim artık, yani Müslümansa inansınlar.
Tabii.
İnşallah.
İnşallah.
Ama ben İttihat-ı İslam istiyorum. Türk İslam Birliği'ni istiyorum. Müslümanların böyle esaret altında, böyle perişan yaşamasını istemiyorum. Bazı sahtekarlar gibi böyle holdinglerinde falan geğirerek yan gelip yatıp Müslümanlarına muhatap olmayan, onlara üst perdeden, tepeden bakan insanlara buğz ediyorum. Sayıları az da olsa buğz ediyorum. Düzelmeleri için gayret ediyorum.
İnşallah. İnşallah.
E, etrafındaki dedeleri de ikna etmek için, böyle galyana getirmek için hem İsa'lık iddiası var diyor, hem Mehdilik iddiası var diyor. Bir kere benim Mehdilik iddiam yok bir. Yemin ettim. Ölünceye kadar öyle bir iddiam olmayacak dedim. Yine yemin ediyorum. Allah adına yemin ediyorum. Hem vallahi hem billahi tallahi yemin ediyorum. Ölünceye kadar benim bir Mehdilik iddiam olmayacak. E